Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bu videomda önemli bir hususa değineceğim. Müttaki kulların özellikleri denildiğinde daha çok müttaki kullar namaz kılarlar, müttaki kullar Allah emrettiği için oruç tutarlar, müttaki kullar infak ederler gibi vasıflar gelir. Ki bunlar Kur'an-ı Kerim'den de öğrenmiş olduğumuz vasıflardır. Ama ayet-i kerimelere baktığımızda müttaki kulların, yani takva sahibi kulların özelliklerinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Hiç şüphe yok ki beş vakit namaz kılmak takva sahibi kulların özelliklerinden birisidir, vasıflarından bir vasıftır. Zengin bir Müslümanın zekat vermesi onun müttaki olduğuna delalet etmektedir. Müttaki kulların vasıflarından bir vasıftır. Ancak Kur'ân başka özelliklerden, vasıflardan bahseder. İşte ben de o videomda o vasıftan birisine değineceğim. Âl-i İmrân suresinin yüz otuz üçüncü ayeti kerimesinde Allah cennetin müttakiler için hazırlandığını söyler. Uiddet lil müttakîn. Cennet müttakiler için hazırlandı. yüz otuz dördüncü ayette de ve yüz otuz beşinci ayette dahil takva sahibi kulların özelliklerine değinir. Belirttiğim gibi biz sadece bu videoda bir özelliğe dikkat edeceğiz. yüz otuz dördüncü ayette geçiyor ibare. Allah buyuruyor ki vel kâzimînel gayz. Takva sahibi kullar öfkelerini yutarlar. Yani öfke kontrolü sağlarlar demektir. Ülkemizde son zamanda birçok uzmanın değindiği en önemli meselelerden birisidir. Ne diyorlar? Türkiye'de son yıllarda birçok vatandaşımızda öfke kontrolü yok. En ufak şeylere hemen sinirleniyorlar. Çok kötü olaylar ile sonuçlanabiliyor bu öfkenin sonucu. Öfke kontrolü olmayınca çok kötü olaylar meydana gelebiliyor. Öfke kontrolünün önemine değiniyorlar. Psikologlar, psikiyatristler. İşte Kur'an-ı Kerim takva sahibi kulların özelliklerinden birini bu şekilde zikreder. Vel kâzimînel gayz. Öfkelerini yutarlar. Öfkelerine sahip çıkarlar. Öfke kontrolü sağlarlar. Bir hayatta yaşıyoruz.
İstenmeyen olaylar meydana gelebiliyor. Kötü olaylar meydana gelebiliyor. İşte bize düşen öfke kontrolü yapmaktır. Bakın ayet-i kerimede öfkelenmezler demiyor. Çünkü insanın fıtratında öfkelenmek vardır. Tıpkı mutlu olmanın var olduğu gibi. Rum suresi otuzuncu ayet. Yüzünü dosdoğru bu dine çevir. Fıtratallah, Allah'ın fıtratına. Fıt-, Fıtratallahilleti fetaran nâse aleyhe. O Allah'ın fıtratına ki Allah insanları o fıtrat üzere yarattı. İslam eşittir Allah'ın fıtratıdır. Yani yarattığı kanunlardır. O fıtratta, o kanunda, yaratılışta öfkelenmek de vardır. Mutlu olmanın, sevinmenin, üzülmenin olduğu gibi. Ancak burada önemli olan öfke kontrolü sağlamaktır. Kalp kırmamaktır. İşte görüyoruz maalesef son zamanlarda birçok insanda öfke kontrolü olmuyor. En ufak şeylere sinirleniyorlar ve çok kötü olaylar meydana gelebiliyor. Biz Kur'ân-ı Kerim'den Ali İmran yüz otuz dördüncü ayetten öğreniyoruz ki öfke kontrolü yapmak takva sahibi, yani kendisini günahlardan koruyan, sorumluluk sahibi müminlerin özelliklerinden birisidir.